Arkadaşlar herkese yeniden bir canavar balık videosundan daha selamlar. Uzun zamandır abi bildiğiniz gibi balık videosu çekmiyordum. Yani yaklaşık bir dört yıl oldu ve hani en son arkadaşlar bir baktığımda böyle benden birçok kişi balık videoları nerede kaldığını yazmış. Ben de aslında arkadaşlar o son videodan sonra yeni balık alacağımı ve bu balığın diğerlerinden çok daha tehlikeli olacağını söylemiştim ama videosunu atmadım. dört sene falan geçti abi. Diyeceksiniz şimdi mi atılır, <laughs> dört sene sonra mı atılır ama geçenki dediğim gibi o öyle bir bakasım gelmişti ve o videoyu gördükten sonra gelen yorumları gördükten sonra abi yeni bir balık videosunu atmak istedim. Aslında ben o videodan sonra arkadaşlar kendime bir balık aldım. Bu da tabii ki de şu an e, ekranda gördüğünüz balık abi. Ve e, hani bu balığı vesaire tanıtacağız şimdi, yemek de vereceğiz ona. Ama sizlere şöyle söyleyeyim. Asıl ismi Serrasalmus rhombeus arkadaşlar ve hani tatlı su akvaryumlarında beslenebilecek en top, en üst seviye balık olduğundan bahsedebilirim sizlere. Boyutuna göre arkadaşlar çene basıncı en yüksek olan hayvan efendim kendisi. En çenesi en güçlü hayvan boyutlarına göre, onu söyleyeyim. Onun haricinde siyah pirana ve kırmızı gözlü pirana olarak da geçiyor. Şöyle bir yakın çekim alayım istiyorsanız. Şöyle göstereyim arkadaşlar dişlerini vesaire sizlere. Oha, Erkan abiye benziyor lan. Neyse tamam. Şöyle e, gösterdim efendim. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten çok değerli bir balık. Çok pahalı bir balık. Onu söyleyeyim. Zor bulunan bir balık. Türkiye'de yetişmeyen bir balık. Ve hani Türkiye'de zaten normal pirana da yetişmiyor ama üretebiliyorlar. Hangi piranaları üretebiliyorlar? Tabii ki de natteri piranaları arkadaşlar. Kırmızı karınlı pirana diye geçiyor. Onlar sürü, e, sürü piranaları, onu söyleyeyim. Sürü halde yaşıyorlar. Tek yaşamıyorlar. Ancak bu gördüğünüz Serrasalmus rhombeus yani siyah pirana türü arkadaşlar. Dünyadaki en büyüyen pirana türlerinden biri. Hatta en büyüyeni olabilir. Ve şu an Türkiye'deki de en büyük Serrasalmus rhombeus kendisi arkadaşlar, yaklaşık bir kırk santim boyu var. Ve aynı zamanda Türkiye'deki pirana türlerinden de en büyüklerinden biri. Hatta Türkiye'deki en büyük pirana diyebiliriz abi buna. kırk santimi hafiften aşan bir boyutu var. Akvaryumun boyutunu söyleyecek olursam akvaryum arkadaşlar soldan sağa böyle bir yirmi eni var. Uzunluğu da altmış beş santim abi akvaryumun. Oradan pay biçin arkadaşlar. Hatta ben şöyle bir elimi koyayım. Birazcık arkada ama şöyle bir pay biçin abi, yani gördüğünüz gibi. Şöyle sizlere ağzını da göstereyim. Evet. Koçum. Buraya bak bakayım. Öf. Dediğim gibi arkadaşlar en az bir kırk santimde boyu var. Ya bu e, bu pirananın arkadaşlar sizlere olayını şöyle söyleyeyim. Hani bendeki e, diğer balık türleri vardı ya, hatırlayanlar olacaktır. Onların arasına bu piranayı bırakıyor olsam arkadaşlar yarım saat sonra hepsini ortadan ayırmış bir şekilde bulurum. Yani dördüne birden, dördünü birden abi ortadan ikiye ayırır. Öyle bir vahşi piranadan bahsediyoruz arkadaşlar. Hatta e, bazı videoları var bu pirana türünün. İşte bazen böyle akvaryum temizliği sırasında parmak falan kopartıyor. Yani tek hamlede parmağı da kopartabilecek kadar güçlü bir balık efendim kendisi. Yine e, bir özelliğinden daha bahsedeyim arkadaşlar sizlere. Yanında hiçbir canlıyla arkadaşlar yaşamıyor. Kendi türü dahil. Aynı zamanda bırakın canlıyı, hareket eden akvaryumunda herhangi bir e, şeye bile tahammül yok. Yani hareket eden her şeye saldırabiliyor. Bırakın canlı olmasını. Hareket eden her şeye saldırıyor ve Ee, akvaryumda sadece tek başına yaşamayı seviyor. Dediğim gibi hiçbir canlıya, hiçbir hareket eden şeye tahammülü yok. Hepsini yok ediyor yani akvaryumuna koyduğunuz. Ne olursa olsun abi. Dediğim gibi yani bir monster akvaryumunda arkadaşlar alınabilecek en üst seviye hayvan kendisi efendim. Bakın tepkileri görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Aslında daha da çok tepki veriyor da ışını daha yeni açtım. Tut oğlum, elimi ısıracak. Oğlum ben seni besliyorum ya. Elimi neden ısırmak istersin ki ya, ben anlamadım. Evet tamam arkadaşlar, bu genel bilgileri verdikten sonra ve dört senenin ardından ilk defa balık videosunun gelmesinden sonra, ki bunun da devamını getireceğim, onu da söyleyeyim çok değişik içeriklerle. O yüzden bu videoya güzel de bir like sizlerden bekliyorum abi. Son kez piranayı şöyle yakın çekimi alayım. Şöyle gördüğünüz gibi tipi bu. Bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Dişleri e, bu yerdeki çoğu şey bunun dişlerinin parçaları böyle beyaz beyaz duran. E, dişleri habire dökülüyor ve e, yenisine yerine yenisi çıkıyor. O yüzden mesela ağzına baktığınızda bazı dişleri böyle dökülmüş şekilde görebilirsiniz ama e, yerine yenileri çıkıyor ve çoğu dişleri de gözükmüyor arkadaşlar. Bunun da nedeni damaklarının altında dişleri. E, damaklarının altında olduğu için çoğu üst dişi mesela gözükmüyor. Şu an damağının altında ama öyle söyleyeyim. Yani dişleri hayvan gibi var yani, onu söyleyeyim. Ama bazı dişleri de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Tam bir Terminator efendim kendisi. Şimdi e, yemek e, videosu çekeceğim. Yemek vereceğim. Bakalım yemek verelim, görelim. Arkadaşlar yemeği şimdi bu istavrit. Şöyle bir alacağım. Bu arada tripod kuramadım abi. Böyle alelacele çekmek istedim videoyu. Şöyle bırakıyorum. Evet şöyle bir bıraktık arkadaşlar balığımızı. Bir bakalım ne yapacak görelim. Evet bir baktı etrafında. Şöyle yakınlaştırsam mı lan acaba? Evet şu an hop diye yedi. Koçum benim be, götür. Şöyle yakın çekimi size göstereceğim. Oğlum parçalara ayırdı lan balığı. Evet. Diğer parçalarını da yiyecek az sonra, onu da göstereyim. Diğer parçalarını da bir yesin. Bu arada arkadaşlar parçaları böyle yavaş yavaş yiyecek. Daha yeni ışığını açtığım için şu an hemen saldırmıyor ama e, yavaş yavaş yiyor onları. Onu da söyleyeyim. E, yine pirana hakkında şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Ben bu arada o canavar balıklar serisini o büyük akvaryum iki buçuk metrelik akvaryum verdikten sonra bu gördüğünüz bir yirmiye altmış beş santim olan e, akvaryumu aldım. bir yirmi mi bir yirmi beş miydi öyle bir şey. E, ve üç senedir arkadaşlar bu balık bende bu arada, haberiniz olsun.
üç senedir besliyorum ama dediğim gibi videosunu bir türlü çekememiştik. E, videosunu da çekmek bugüne kısmetmiş diyelim. E, hayvanı görüyorsunuz arkadaşlar. Olayı bu. E, dediğim gibi onları yavaş yavaş yiyecek. Böyle üç dört günde bir üç dört tane istavrit atıyorum veya hamsi atıyorum. Bu şekilde besliyorum kendilerine. Ama dediğim gibi ışığı daha yeni açıldığı için de e, şu anlık e, yerdeki yemekleri yemiyor. Ama dediğim gibi az sonra süpürmeye başlar arkadaşlar. Valla bu şekilde size vereceğim ilk videodanki haberler. E, balığı nasıl buldunuz? Dediğim gibi balık arkadaşlar Türkiye'nin şu an en büyük piranası. En boyutu büyük piranası. Kendi e, ebatlarına göre dünyadaki çene kuvveti en yüksek olan pirana. E, gerçek ismi Serrasalmus rhombeus diye geçiyor ama dediğim gibi siyah pirana veya kırmızı gözlü pirana, pirana olarak da geçiyor. Tek yaşayan bir tür arkadaşlar. Hareket eden, bırakın canlıyı yanında hareket eden hiçbir şey tahammülü yok. Yani dediğim gibi sürü piranalarıyla e, karıştırmamanızı e, istiyorum. Sürü piranası natteriler oluyor arkadaşlar, kırmızı karınlı, bu siyah pirana. Yani gerçek pirananın atası <laughs> diyebilirim yani. Babalar gibi bir pirana hocam kendisi. Evet, onu da laps diye götürdü. Şöyle bir yakın çekim alalım. Böyle yavaş yavaş toplayacak arkadaşlar. Yemeklerin hepsini yiyecek, haberiniz ola. Ee, bir tane daha atacağım şimdi az sonra ve üçünü birden götüreceğini düşünüyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar bu kardeşimizde dediğim gibi videolar gelmeye devam edecek. Ee, iki tanesini attım burada. Onları da az sonra yer diye düşünüyorum. Ee, bu şekildeydi. Pirana hakkında vereceğim bilgiler de bu şekildeydi. Umarım da beğenmişsinizdir. dört yıl sonra da arkadaşlar bir canavar balık videosu attım. Bunun da şerefine mutlaka videoya like atmayı unutmayın ki hem de devamı gelebilsin efendim. Sizlerin like'larına göre de devamını çekip çekmeyeceğimi düşüneceğim. Ee, bu şekildeydi. Ee, yani tatlı sularda beslenilebilecek en vahşi hayvanı da almış bulunmaktayız arkadaşlar. Zaten üç senedir ben de dediğim gibi. Ee, bugün de videosunu attım. Ee, Serrasalmus rhombeus da hakkında. Yine çeşitli videolarda işte temizlik, e, akvaryum temizliğini nasıl yapıyorum. Bu arada temizlik yaparken falan böyle içine koyduğum hortumlara falan saldırıyor arkadaşlar. Bunların da videosunu sizlerle paylaşırım dediğim gibi. Kendinize de başka bölümlerde görüşecek. İyi bakın. Videonun sonuna da bir tepki videosu koyacağım. Yani bu e, elime nasıl tepki veriyor onu bir göstereceğim. Şu an ışını yeni açtığım için pek fazla tepki vermiyor. Şöyle bakın, pek fazla tepki vermiyor ama böyle hani e, acayip tepkiler veren bir hayvan. Ve en sevdiği şeylerden biri de böyle tam ortaya geçiyor arkadaşlar. Akvaryumun ortasına şuraya geçiyor ve etrafında olan biteni seyrediyor. E, ve aşırı da e, yer bakımından hani korumacı bir hayvan. Yerini de çok sahiplenen bir hayvan. Bu şekildeydi video. Umarım da balık videosunu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.